Evet. Evet arkadaşlar. Bugün Karlıdağ. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Karlıdağ'a geldik. İleride arkadaşlar var, onlara gideceğiz. Şimdi şöyle bakalım. Tamam. Bir şey yok. Biz tırımıza binip gidelim. Ben arkadaşlarımın oraya gidiyorum. Arkadaşlar neredesiniz siz? Ha Eser, seni gördüm. Eser ne oldu? Evet. Efe evin orada. Eve biz de gitmeliyiz. Hadi Eser. Alacağız işte. Benim 25 bin liram vardı. Yani sen de 250 bin lira verdin. Evet. Evet, burası da Efe nerede? Ha Efe da hadi gelin daha çıkalım. Karlı Dağ, ben oraya daha önce çıktım. Ha Efe de geldi. Hadi hadi konvoy. Gelin ya, ben şuraya bırakacağım. Tamam, araçtan da inelim. Kaputu maputu hep açalım. Motor durdurun. El freni çekin. P'yi alın.
Bana yoldan çıkalım yoldan.
Hadi hadi. Herkes araçtan insin. O motor kaputunu açsın. Herkes kaputunu açsın. Herkes kaputunu açsın. Motoru soğutuyoruz.
Kal orada.
Arkadaşlar
Kal orada.
tam olarak ne yapıyorsunuz siz bu arada? İkiniz de sıkışıksınız oraya. Yeter, beni mi ezdin?
Hadi gidelim.
Bir dakika, ben daha tırı çalıştırmadım. Bir dakika beni bekleyin. Hadi dağa çıkalım. Karlı dağa çıkıyorduk ya. Oraya çıkalım.
50.000 TL'ye bu ev almışım. Arabaya
Şimdi.
Sadece balkona taş koydum.
Geliyorum. Efe'nin arkasında.
Hayır, geliyorum. Şehire gidiyorum. Hadi gidelim bak.
Kaki, Karlı Dağ'daki hız çok az olmalı yoksa kaza yaparız. Sonra araç...
Şehire bak.
Tamam o zaman Karlı Dağ'dan gidiyoruz arkadaşlar. Lan! Bana bu dünya burada bitiyor dedi ve aşağı düştüm. Bakın neredesiniz siz? Ensar hala orada. Benim benzin alsam iyi olur. Ensar dur! Ensar dur! Dur.
Hayır. Ben de bir şey olmadı. Ben de bir şey olmuyor. Gelmişsin bana etkilenmişsin. Neredesin?
Arkadaş ben geliyorum bir dakika. Bu dünya, Ensar dünyayı gece gündüz falan filan atsana. Dünyada. O olmuyor, bizde olmuyor. Gece gündüz açma olmuyor bizde.
Hayır, ben
Evet. Aynı dünyada olduğumuz için oluyor.
oldu mu?
Hepimiz.
Hayır ya, bu da daha güzel bence.
Ensar yanlış yola girdik. Arkadaşlar yanlış yola girdik.
Hadi gidiyor musun abi?
Ensar düpdüz gidiyor. Arkadaşlar bir abone olup like atsanız, istiyorsanız yorum da yazın. Ensar seni vuruyor. Ensar yüzünden hiç temel çıkmıyor. Şimdi yeni dünya oluşturak mı? Hadi herkes bir tane araç alsın. Neyse video bitireyim mi? Arkadaşlar video sonuna görüşürüz.